Merhaba arkadaşlar, ben Tahta Cadısı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir gözlük ipi videosu çektim. Biraz daha pratikleştirdim gözlük ipini. Şimdi bu videoyu izlerseniz daha kolay yapacağınızı düşünüyorum. Çünkü bazı arkadaşlar tek ipten gözlük ipi yapımını biraz karışık bulabildiler. O yüzden şimdi bu videomuzda arkadaşlar bu tasarımımızda bir ayakkabı bağı olabilir veya herhangi bir kalın ip olabilir ama istediğiniz kalınlıkta olacak tabi. İki ucunu istediğimiz uzunlukta kestikten sonra iki ucunu kolye kapamalarıyla kapatıyoruz. Bu kolye kapamaları benim kullandığım şekilde olması şart değil. İstediğiniz model, istediğiniz tarz kullanabilirsiniz. Yapıştırmalı da olabilir. Bu şekilde başlıyoruz. İplerimi yapıştırdım. Bu yapışkan uhu tarzı bir yapışkan olması gerekiyor. Şu an benim elimde sıvı silikon var. Ben sıvı silikonla yapıyorum şu an. İplerimi 1,5-2 metre civarı kestim. Çünkü önceden daha fazla iple, tek iple çıkardığım için daha uzun ipler kullanıyordum. Fakat bu ipler biraz karışmış herhalde, bazı arkadaşlar karıştırmış. Zor gelmiş, yapamamış. O yüzden ben gördüğünüz gibi çok uzun olmayan iplerle bir gözlük ipi yapacağım bu videoda. Bu şekilde başlıyorum. İp demetim dönüyor, işte iğneyi taktığımız yer dönüyor diyen arkadaşlar oldu. Onlara da iğneyi kapamanın ucundan değil de gözlük ipinin başlangıç yerinden bir yerden takmasını tavsiye ediyorum. Bu şekilde isterseniz de iki iğneyle de sabitleyebilirsiniz. O zaman dönme yapmaz. Şimdi desen atacağımız ipleri ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra iki tur atıyorum tekrar eski ipimle. Bu şekilde ittirip sıkıştırıyorum. Burayı çok iyi sıkıştırın. Burada bir boşluk kalmasını hiç istemiyoruz. Çünkü orada bir kırıklık oluyor o zaman. Bu şekilde ip rengimi değiştiriyorum. Biraz da bu videoyu yavaş geçtim çünkü bazıları da diyor ki ya işte orayı çok hızlı geçmişsin, ben anlayamadım. Artık hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Biraz sarıp ittirerek ki gözlük ipini örerken sabitleyeceğiniz yer önemli arkadaşlar. Rahat edeceğiniz bir yere sabitlemenizi tavsiye edeceğim. Bu şekilde biraz biraz sarıp ki yan yana saracağız. Çünkü üst üste sarınca kötü bir görüntü oluşuyor. Bu şekilde sarıp ittirerek sarmaya devam ediyorum. Gayet yavaş, tam istediğiniz gibi. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Renk değişimi de böyle oluyor. Şimdi turuncudan birini içeriye alıyorum. Hep aynı yöne doğru sarıyorum. Tabi arada ipler birbirine girebilir. İşte dediğim gibi ona göre pozisyon alacaksınız ki ipleriniz karışmasın. Belirli bir yükseklikte bir yere tutturup iğnenizi örmeye başlayacaksınız. Bir de arkadaşlar demin söyleyecektim, laf karıştı. Bazıları diyor ki benim çaprazlarım açılıyor. Arkadaşlar eğer ki çaprazınızın içine tek renk örecekseniz 2-3 santimde bir ipinizi değiştirmeniz gerekiyor. Daha önceki videolarımda bunları ben söylemiştim aslında ama belki gözden kaçmış olabilir, dikkat edilmemiş olabilir oralara. 3 santim ördükten sonra ip değişecek arkadaşlar. Bu şekilde sarıyoruz. Tabi ipler yetmeyecek. 1,5 metre civarı ip kullandığım için ipler yetmiyor. Ekleme yapacağız. Ekleme yapmayı da birazdan göstereceğim. Bir tur attıktan sonra arkadaşlar hemen ipimi düzeltiyorum alttakini. Alttaki ipi hep düzeltiyoruz ki kırıklık olmasın. Güzelce sıkıştırıyoruz ittirerek.
Bu şekilde ittiriyoruz. Şimdi desenimi atacağım. İç taraftaki sarmam bitti. Hemen bir tane düğüm atıyorum tek ipimle ama. Kalınlık istemiyoruz çünkü gereksiz kalınlık istemiyoruz. Tek ipimle kapamamı yaptım. Böylece çaprazlarımızı atarken ellerimizle daha rahat hareket edebileceğiz. Biraz özgürlük sağlıyor bize. İplerimizi düzelterek çaprazlarımızı atıyoruz. Eğer ki bunu çapraz değil de tek aynen bu şekilde bırakmak isterseniz birazcık yapıştırdığınız ipinize biraz yapışkan sürerek bunu yapabilirsiniz. Yoksa bu tek olduğu takdirde açma yapar. Açılır yani. Bunu açılmamasını sağlayan şey şu an attığımız çaprazı. Bu şekilde çaprazımızı da atıyoruz. Biraz da gergin yapalım arkadaşlar. O zaman açma yapmaz. Şu an elimi hiç bırakmıyorum gerginliği kaybolmasın diye. Üstüne saracağım ipimi ayarladım ama hiç bırakmıyorum. Bir tur attıktan sonra da ipimi, alttaki ipimi hemen düzeltiyorum. Çünkü o bir dolanma oluyor orada. Hemen düzelttim onu. Örüyorum. Evet. Bayağı yavaş geçmişim. Tam sizlik oldu. Şimdi iplerim bitmeye başladı arkadaşlar. Çünkü kısaydı dediğim gibi. Yine kazık bağımı atıyorum tek ipimle. Başka ip ekleyeceğim. Başka iplerim de bitti çünkü azaldı. Öreceğim ipi ayırıyorum. Çünkü ona yapışkan bulaşmasını istemiyorum. Yapıştırıcımı sürüyorum.
Fazla bulaştırma yapmamaya çalışarak yeni iplerimi, yeni değil de yani bitmek üzere olan iplerimi ekliyorum. Sarmama devam ediyorum. Burada <clears throat> ay sesim çıkmadı. Burada çok fazla ittirme yapmanıza gerek yok. Altı çünkü yapışkanlı. Zaten yapışıyor. Hafifçe bir ittirseniz olur. Bir şekilde iyice içeride kalana kadar, ipler görünmeyene kadar birleştirdiğimiz ipler sarıyoruz. Bu şekilde çaprazımızı yaptıktan sonra biraz daha rengarenk ördüm ve boyun bölümüne geldim. Boyun bölümünde de farklı bir desen atayım dedim. Bu şekilde çaprazlayarak bu örgü açılmaz arkadaşlar. Bu çapraz açılmaz. Yani dediğim gibi orada bir hata yapılıyor demek ki açıldığına göre bazı arkadaşlarınki. Tam olarak bu şekilde yaparsanız açma yapmaz. Şimdi bitirmeye başladım, artık yaklaşıyorum ucuna. Ucunda kapama vardı zaten. Zaten aslında gözlük ipimiz bitik. Bu aslında şarj aletini yaptığımız gibi arkadaşlar. O tarz bir model oldu bu. Daha da kolay oldu sizin için. Umarım bu videoda gözlük ipinde zorluk yaşayan arkadaşlara faydalı olur. Fazlalıklarımı kesiyorum. Tabii az ip kullandığım için en üst bitireceğim ipim bitti. Hemen ekliyorum. Bu şekilde bir düğüm atarak, ki bu bile yetmedi. Gene kısa kullanmışım. Normalde tek iple yapıyorum arkadaşlar ben. 4 metre iple 4-5 metre kadar ip ayarlayıp her rengimden normalde tekle çıkartıyorum ama bu size pratik bir yöntem olarak çıkardım bunu. Artık yapıştırıcı yardımıyla da sararak bir şekilde bitiriyoruz. Fazlalıkları da kesiyoruz.
Normalde bol bol iple yapmaya alışık olduğum için <laughs> burada biraz ben bile zorlandım. Ama sizin için kolay tabii. Silikon aparatlarımı da taktım. Böylece gözlük ipim bitmiş oldu. Umarım bu videodan faydalanabilirsiniz. Kendi güzel gözlük iplerinizi, kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Model olsun diye başka gözlük iplerimden de koydum birkaç tane. Kimisi ince istiyor, kimisi kalın istiyor, kimisi uzun istiyor, kimisi kısa istiyor. Herkes kendi keyfine göre gözlük ipini yapabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.